Bir asker adamı öldürmek için bir mermi ateşledi. Ancak mermi araba deposuna isabet etti ve tüm benzin sızdı. O sırada arabada oturan Bholu bundan tamamen habersizdi. Hiçbir şeyden haberi olmadan bozuk bir çakmak aldı. Çakmak çalışmadığı için onu dışarı attı ve o küçük kıvılcım benzini tutuşturarak büyük bir yangına neden oldu. Sonuç olarak ateş eden kişi de alevlerin içinde yandı. Kısa bir süre sonra Bholu bir benzin istasyonuna ulaştı. Ancak peşindeki suikastçı da oraya geldi. Bholu dalgınken suikastçı onu bayıltmak için uyuşturucu dolu bir mendil kullanmaya çalıştı. Ancak rüzgarın etkisiyle mendil suikastçının yüzüne yapıştı ve kendi kendini bayıltmış oldu. Bu sırada Bholu oradan rahatça uzaklaştı. Bir süre sonra suikastçı kendine geldi ve ayağa kalkmaya çalıştı. Ancak bu sırada bıçağı lastiğe saplandı ve patlamaya neden oldu. Askerler şaşkınlık içindeydi. Bu adam gerçekten bir insan mıydı yoksa ölümsüz bir yaratık mıydı? Çünkü kurşunlara rağmen ölmemiş ve sürekli kaçmayı başarmıştı. Aslında bu adamın bir generale ait yolsuzluk belgeleri vardı. Bu yüzden onu kazaya benzetilecek bir şekilde öldürmeleri gerekiyordu. Bir suikastçı arabasına zaman ayarlı bomba yerleştirdi. Ancak o sırada bir sinek onu rahatsız etmeye başladı. Sinek hiç durmadan dolanıyordu ve bu Bholu'nun sinirlenip arabayı durdurmasına sebep oldu. Bombanın patlamasına 10 saniye kalmıştı. Tam o anda sinek nihayet kondu. Bholu bunu sineği öldürmek için bir fırsat olarak gördü. Ancak elini salladığı anda büyük bir patlama oldu. Uzaktan bir asker şöyle dedi: "Böyle bir patlamadan sonra bir hayalet bile sağ çıkamaz." Ama garip bir şekilde adamın en ufak bir yarası bile yoktu. Rahatça bir taksiye binip eve döndü. Orada komşusuna arabasının bir patlama sonucu yok olduğunu söyledi. Bu kez askerler ona sahte bir suç yükleyerek onu yakalamayı başardı. Bir sandalyeye oturttular ve şöyle dediler: "Oyun bitti." Bunu duyan adam çok sinirlendi. Gücüyle ipleri koparıp pencereden dışarı atladı. Bu sırada bir asker bayrak ipine takılıp havaya fırladı ve pencerede duran generale çarptı. Başka bir asker adamı silahla tehdit etti. Fakat adam ipi bıraktı ve havadaki asker onların üzerine düşerek hepsini yere serdi. Bholu bu fırsatı değerlendirip kaçtı. Herkesin gözü önünde duvara tırmanıp oradan uzaklaştı. Dışarıda ailesi onu arabada bekliyordu. Bholu aceleyle anahtarı çevirmeye çalıştı ama karısı "Aptal, sen yolcu koltuğuna oturmuşsun" dedi. Hemen yer değiştirdiler. Bu kez doğru taraftan anahtarı çevirdiklerinde araba çalıştı. O gece eve vardıklarında ölümün onları beklediğinden haberleri yoktu. Sessizce yürürlerken iki asker onları gördü. Askerler onlara ok fırlattı fakat ok bir direğe saplandı. Çocuklardan biri oku çekmeye çalıştığında direk kırıldı ve tam askerlerin üstüne düştü.